Türkiye'nin ilk ve tek Riftbound TCG mağazası BnB Games'e hoş geldiniz. Ben Barbaros. Bu video gelecek haftalarda gelecek bir video serisinin ilki olacak. Firmamızda BnB Games'te olan güncellemelerden bahsedeceğiz. Riftbound tarafında olan güncellemelerden, yeni haberlerden bahsedeceğiz. Ve soru cevap yapacağız. Videoların altına yazdığınız soruları ben bir sonraki videoda cevaplıyor olacağım. Bu videoda da vereceğim cevaplar var. Bazı sorularınıza geçtiğimiz bir haftada gelen. Böyle bir serimiz olacak. Şu an bu videoyu izliyorsanız büyük ihtimalle hem Barbie Rose hem BnB Games kanalında bu videolar var. Bundan sonra sadece BnB Games kanalında olacak. O yüzden takip etmiyorsanız takip edebilirsiniz. Abone olup bildirimleri açıp like atmayı da unutmayın diyelim. Öncelikle hepinize çok teşekkür ederim demek istiyorum. Gerçekten çok teşekkürler. İnanılmaz bir destekle karşıladınız beni. Hem sipariş tarafı olsun hem sosyal medya üzerinden verilen destekler olsun, iyi niyet dilekleri olsun. Hiç beklemediğim bir şey aldım. Açıkçası karşılık aldım. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Yani bu zaten ben bu yola, bu oyunu Türkiye'ye getirmek, Türkiye'de popüler yapmak adına çıktım. Bu yolda da desteğinizi görmek gerçekten çok iyi hissettiriyor. Oyunun da Türkiye'de iyi bir yere gideceğini ben şu an görüyorum. Aldığım, dediğim gibi elimdeki verilerden bunu öngörebiliyorum. Çok teşekkürler tekrar. Şimdi seriden başlayalım. Öncelikle şurada ilk sayfada gördüğünüz zaman bir Spirit Forge, Riftbound, League of Legends Trading Card Game, Spirit Forge görseli görüyorsunuz. Spirit Forge ikinci Riftbound'un şeyi olacak, genişleme paketi. Ve şu an satışa sunduk. Şubat 2026'da çıkacak. Burada görebileceğiniz üzere Irelia, işte şurada Fiora'yı görüyoruz. Şurada Ezreal, Lucian'ı, Ezreal'ı görüyoruz. Gene bir booster pack'i var. Booster box'ı var. İki tane gene 56 kartlık desteğiyle çıkıyor. Fiora ve Rumble olacak şekilde gene içeriklerin hepsini burada görebilirsiniz. 56 kartlık bir desteğiyle geliyor iki destede. Yani bu çok güzel bir haber. Oyunun uzun soluklu olacağını gösteriyor bize. Daha ilk şey gelmeden Avrupa tarafına, İngilizce tarafına ilk set gelmeden ikinci seti duyurdular. Bunun sebebi de şu: Çin'de oyun çıktı. Çin'de Aralık'ta çıkaracaklar bunu. Çin'de duyurdukları için diğer tarafta da duyurmak zorundalar. Ama şunu söylediler. Bundan sonra Çin'de ve dünyanın geri kalanında kartların çıkışı benzer tarihlerde olacak. Bir yerden sonra da aynı tarihte olacak. Bu ürünleri dediğim gibi inceleyebilirsiniz. Siparişlerinizi verebilirsiniz. Bu tarafta şeylerimiz de var. Playmat ve sleeve'lerimiz, kart koruyucu kılıflarımız ve oyun matlarımız da olacak. Şu an onlar daha sunulmadı benim tarafımda. Sunulunca onları da yüklüyor olacağım buraya. Genel olarak dediğim gibi ürünlere çok gerçekten inanılmaz bir talep oldu. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Şeylerimizi güncelledik burada. Bilginiz yoksa ilk açıldığında bunların görseli daha yayınlanmamıştı. Kart kılıflarımız ve matlarımız güncellendi. Ürünlerimiz indirimleriyle devam ediyor. Dediğim gibi sitemize girmediyseniz girip inceleyebilirsiniz.
Onun dışında bir ödeme sorunumuz vardı. İlk çıktıktan birkaç gün boyunca neredeyse 5-6 gün yaşadık. Kredi kartı ve banka kartlarıyla bir ödeme sorunu yaşıyorduk sitemizde. Bunlar çözüldü. Şu an girip rahatlıkla ödemelerinizi yapabilirsiniz. Siparişlerinizi verebilirsiniz. Hiçbir problem yok. Olursa yine şurada gördüğünüz info@bnb-games adresinden bana ulaşabiliyorsunuz. Hiçbir problem olmadan her şeyi çözüyoruz. Favori ürünler sayfamız burada, hesabımıza girdiğinizde, hesabım sayfasına girdiğinizde favori ürünlere tıklayabiliyorsunuz. Burada favorilere eklediğiniz ürünler görünüyor. Mesela şöyle gelip istek listesine ekle dediğiniz zaman ürün oraya eklenmiş oluyor. Şöyle geri gelelim. Buradan da ürün stokta değilse, şu an ürünlerin hepsi stokta. Bu ikinci partın Spirit Forge kısmının da ben rezervasyonunu yaptırdım. Bunların da stokları bize garantilendi. O yüzden yine sipariş verirken bir endişeniz olmasın. Verdiğiniz siparişleri de şurada sipariş bilgilerim kısmından siparişlerime tıklayarak görüntüleyebiliyorsunuz. Şu an tıklamıyorum çünkü burada bazı kişisel bilgiler oluyor. Buraya girip şey yapabilirsiniz. Siparişlerinizde verdiğiniz günü, tarihi, tutarını görüntüleyebiliyorsunuz. Bunlar da çalışmıyordu. Bunları da geçtiğimiz hafta içerisinde düzelttik. Onun dışında çekilişi bir kere daha hatırlatmak istiyorum. Hala katılmadıysanız katılabilirsiniz. Toplam 12 tane Proving Grounds başlangıç seti veriyoruz. Toplam değeri 36.000 lira şu an bu verdiğimiz çekilişin. Şurada çekiliş tarafında X Twitter tarafı şey olmuyor. Mavi olmuyor. Neden bilmiyorum. Yani artık maviye boyayacağım bunu arka planda. Yani diğer hepsi linkler. Link çalışıyor bu arada. Basabiliyorsunuz ama rengi değişmiyor. Böyle bir durum. İleriye dönük birkaç bilgi vermek istiyorum. Farklı community ve topluluklarla iletişime geçtik. Benle iletişime geçenler oldu. Benim iletişime geçtiklerim oldu. Büyük olanlar, küçük olanlar var. Adını duyduğunuz çok daha büyükler var. Bunları şu an arka planda detaylarıyla ilgili çalışıyoruz. Bunların haberleri gelecek yolda. O yüzden takipte kalın. Nasıl oynanır yapacağız. Oyunun şimdi her şeyinden bahsediyoruz. Birazdan da çok detaylı bir şekilde koleksiyon kısmından bahsedeceğiz oyunun. Ama nasıl oynandığını da bilmemiz gerekiyor. Şurada TCG Arena var. Şöyle direkt ana sayfasını açalım bir. TCG Arena'ya girdiğinizde böyle bir site, direkt tcg-arena.fr, Fransız sitesi herhalde. Burada oyununuzu seçiyorsunuz. Riftbound. Play'e bastığınız zaman Riftbound oynayabiliyorsunuz abi. <laughs> Nasıl olacak diyeceksiniz. Şimdi şurada mesela Start a New Game diyorsun. Şurada farklı seçenekler var. Mesela burada önden mesela Jinx Trial Deck, Champion Deck de diyebiliyorsun. Mesela sitemizde satılan şampiyon destesini seçelim. Bu desteği seçtiğiniz zaman desteniz hazır. Karşınıza birini davet etmeniz gerekiyor. Yani bu bir otomatik oyun değil. Kartlar kendi kendine çalışmıyor. Kendi kendine oyun bulmuyor. Böyle bir sistem değil. Zaten Riot da bu sisteme karşı. Bunu da belirtti. Ama oyunu burada manuel bir şekilde karşılıklı konuşarak oynayabiliyorsunuz. Oyunun da oynanma tarzı şu an bu zaten. Şuradan dediğim gibi kartları çekebiliyorsunuz. Şu an her şey serbest. Dediğim gibi kartları böyle istediğiniz gibi oynayabiliyorsunuz. Hiçbir şey yok. Kontrol yok. Dediğim gibi tamamen karşılıklı şey yaparak oynanıyor. Ne denir? İletişim kurarak oynanıyor. Buradan da bir oynanım videosu çekeceğiz. Kartlar da bana fiziksel olarak geldiği zaman fiziksel olarak da bir oynanış videomuz olacak.
Bizim tarafta haberler bu taraftı. Yine bu kadardı. Yine aklınıza gelen soruları bana sorabilirsiniz. Mailden, videonun yorumlarına hepsini cevaplandırıyor olacağım. Şimdi biraz Riftbound tarafına geçelim. Burada direkt Riftbound'un sayfasına girdiğimizde kart galeriye basarsanız bütün kartların artık açıklandığını göreceksiniz. Çünkü Çin tarafında oyun çıktı. O yüzden bütün kartları biliyoruz. Bilmediğimiz hiçbir kart yok. Burada da bahsetmek istediğim birkaç konu var. Öncelikle yani kartları inceleyebilirsiniz. Kart artworkleri çok güzel bu arada. Neredeyse hepsinin, neredeyse hepsinin değil hepsinin ya Legends of Runeterra'dan alındığını ya da LoL'deki skinler olduğunu göreceksiniz. Önemli değil. Okey, bundan bahsetmişler yani. İlk aşamalarda yani sonuçta Legends of Runeterra'nın şeylerini de kullanabilirler. Niye kullanmasınlar? İlk aşamada onları kullanacaklarını, sonra oyuna özgü kendi artworklerin olacağını söylediler. Dediğim gibi buradan farklı bölgeler zaten sıralı bir şekilde kartları inceleyebiliyorsunuz. Proving Grounds tarafı yine en üstte var. Benim bahsetmek istediğim kısım Overnumbered kartlar. Bu nedir şimdi? Overnumbered ne demek? Ve bu kartların önemi ne? Ne ifade ediyor? Şimdi burada önemli kısım şu. Şuradan üstten bir kart örnek göstermek istiyorum. Mesela Miss Fortune'a girelim. 298 267 yazıyor. Bu ne demek? Origins OGN, Origins setinin içerisinde 298 tane farklı kart var. Miss Fortune'da bundan 267. Sırası bu. Yani kartların spesifik sırasının bir önemi yok. Ama sıraları bu. Her kartın var. Bu alan kartlarının da bu numaraları var. Overnumbered kartlara geldiğimizde şunu görüyoruz. 298. karttan 299. Yani toplam total kart sayısının üstünde numaraları var. Bu da daha ekstra bir nadirlik katıyor kartlara. Bu kartların iki versiyonunu göreceksiniz. Bir klasik versiyonu, standart versiyonu, bir de aynısının resmi çizen kişi tarafından galiba imzalanmış versiyonu. Aynen şurada Jason Chen yazıyor. Şurada Jason Chen'in imzası. Şimdi bu kartların önemi ne oyun için? Kart oyunlarında şu çok önemlidir. Koleksiyon yapabilirlik ve kart nadirliği. Legends of Runeterra'nın en büyük sıkıntılarından biri buydu zaten. Oyunda kartlara ulaşmak çok kolaydı. Böyle bir koleksiyon hissiyatı yaratmıyordu. Kart nadirliği hissiyatı yaratmıyordu kimsede. Dijital bir oyun olsa da. Burada bunun önüne geçmek için ilk baştan adımlar atıyorlar. Şöyle artworkleri kısaca geçelim. Herkes bunları inceleyebilir. Dediğim gibi bu siteye girip. Viktor güzel duruyor. Leona çok güzel duruyor. Lee Sin'in kendine has bir tarzı var. Bu arada kartların hepsinin kendine has bir artwork var. Miss Fortune çok iyi duruyor bence. Genel olarak güzel. Jinx de güzel. Jinx'e de güzel diyelim. Darius'un çok ilginç bir artwork'ü var. Darius çok farklı duruyor. Ama dediğim gibi hepsinin kendine özgü bir artwork olması güzel. Burada asıl olay şu. Bu kartlar gerçekten çok nadir. Şu an açıklanan oranlara göre imzasız versiyonlar galiba 4-5 booster box'ta bir çıkacak. Yani booster box dediğim şu 24'lü pack'ten her 5-6 tane aldığınızda yani oransal olarak bir tane imzasız kart çıkma şansı oluyor. Bunlar değişebilir ya da güncel olmayabilir. Yorumlarda daha güncel bir bilginiz varsa yazabilirsiniz. Ama benim bildiğim imzalı kartlar içinde 30 tane booster pack'te bir çıkma oranı var. Bu da bu kartların inanılmaz değerli olacağını gösteriyor ilk aşamadan.
Burada ikinci bir pazarımız da olacak. Bu pazarda kartlarınızı tek tek alıp satabileceksiniz. Sadece bu en değerli kartları değil. Burada gördüğünüz bütün kartların ticaretini yapabileceğiniz hem benle hem birbirinizle bir pazar olacak. Bunun da üzerinde şu an çalışıyoruz. Bunu da oyun çıktıktan sonra, biraz ilerledikten sonra aktif etmiş olacağız. Burada dediğim gibi önemli olan şu, inanılmaz bir değer katacak. Şurada bir liste göstermek istiyorum size. Direkt bir Wikipedia sayfası. Şu ana kadar satılmış bu oyun kartlarının TCG tarafında işte Pokemon, Magic, Yu-Gi-Oh! En pahalı örnekleri. Burada bakıyorsunuz 5 milyon dolara şey var, bir Pikachu kartı var. 3 milyon dolara Black Lotus var, Magic'in en nadir kartlarından. 2 milyon dolara bir yine Magic kartı var. Onun dışında Pokemon, Pokemon, Magic diye gidiyor. Yu-Gi-Oh! Çok az. Yu-Gi-Oh! Bir tane göreceğiz galiba. Aynen. Çoğu Pokemon ve Magic. Bunların kartları çok değerli. Burada da dikkat etmeniz gereken yer şurası bence. Kartların çıkış tarihine bakarsanız şu şey hariç, Yüzüklerin Efendisi kartı hariç. Çünkü bundan bir tane basmış adamlar. Sadece bir tane var. Çünkü o da yüzük. Yüzüğün kendisinden bir tane var. Bütün hepsinin 92 binlerden önce olduğunu göreceksiniz. Yani oyun ilk çıktığı dönemlerde satılan kartlar, o zaman basılan kartlar. Bunun da sebebi şu, genelde ilk kartlar her zaman en nadir olur. Bu Riftbound için de aynı olacak büyük ihtimalle, fark eden bir şey olmayacak. Bu setin ilk kartları, artworkler güzel. League of Legends IP'si, League of Legends markası dünyada çok popüler bir marka. Buradan da ben inanılmaz bir değer elde edeceğini düşünüyorum bu kartların ve yani bundan sonra çıkacak her kartın. Özellikle şu imzalı olay bu yani. Olay şu, imzalı overnumbered kartlar, her şey ben bunun üzerinden döneceğini düşünüyorum. Bunlarla ilgili düşüncelerinizi siz de yazın. Dediğim gibi bunlar şeylerimizden çıkıyor. Booster box'larımızdan çıkıyor. Bunların yani bunları bir şey yapacağız ya. Yani şöyle düşünsene 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. 12 sayfalık bir şeyimiz var. Düşün böyle dosyamız. Her bir sayfada bir tane var imzalı kartlardan. Öyle bir hayalim var. Onu yapacağız. Bu tarafta böyle. Bunlardan biraz bahsetmek istedim. Çünkü önemli bir konu olduğunu düşünüyorum. Oyunun uzun vadeli sürdürülebilirliği için en önemli konulardan biri bu. Onun dışında bir şeyimize bakalım. Şu anki güncel takvimimize bakalım. Oyun hangi durumda, nereye gidiyor? Ağustos'un sonunda Arcane Promo kutularını satışa sunacaklar. Az kaldı yani 14-15 günden az kaldı. Yani burada benim tarafa gelen bir bilgi yok. Bunları büyük ihtimalle satıcılardan alamayacaksınız. Riot kendi sitesinden satacak diye düşünüyorum. Bize gelen bir bilgi olursa yine güncellerim bana, yani distribütörüm tarafından bana gelen bir bilgi olursa bilgi veririm size. 31 Ekim'de oyun çıkıyor zaten, bunu biliyoruz. PAX Unplugged diye bir etkinlik var. Okey. Spirit Forge'un Çin çıkışı Aralık'ta olacak. Burada da kartları yavaş yavaş görüyor olacağız büyük ihtimalle. Bu tarafta da ne çıkıyor takipçi olacağız. TFT Paris Open var. Yine bir etkinlik. TFT'nin etkinliği burada Riftbound olacak büyük ihtimalle. Ve Spirit Forge'un Şubat 2026'da İngilizce çıkışı olacak.
Bunları da takip ediyor olacağız. Güncelleyeceğim size. Soru cevaplara gelelim. İki konudan bahsetmek istiyorum. Birincisi tedarik süresi. 31 Ekim dediğim gibi oyun çıkıyor. Şu an bize gelen güncel bir bilgi yok. Bir gecikme olacak. Böyle bir bilgi yok. Şu an her şey tıkır tıkır işliyor olarak görünüyor. Uluslararası tedarik süreçlerinde gecikmeler olabilir. Hem üreticiden benim aldığım firmaya giden hem oradan bana gelen süreçte birkaç günlük gecikmeler olabilir. Ama burada bir problem yok şu an için. Oyun zamanında, tarihinde çıkacak şeklinde görünüyor. Onun dışında çok kısa da fiyatlardan bahsetmek istiyorum, sitemizdeki fiyatlardan. Ben bu fiyatlandırmaları yaparken oyunun herkese ulaşılabilir olmasını planladım. Zaten çekilişler, mekilişler yaptığımız her şey de bunun için. Türkiye'de yayılan bir oyun olmasını istiyorum. Amacım inanılmaz karlar. <laughs> Böyle bir amacım yok gerçekten. Bunu da size söylemek istiyorum açık bir şekilde. Yani sadece şunu söyleyeceğim bir örnek verme açısından. Yani yurt dışı ile illa kıyaslayanlarınız oluyordur fiyatları. Şunu söylemek istiyorum. Yani Almanya'da bir araba 30 bin euro. Türkiye'de aynı araba 70 bin euro. Yani 60 bin euro da <laughs> demeyeceğim, 70 bin euro. İki katından daha pahalı. Burada da devreye vergiler, tedarik süreci masrafları, o masrafların vergileri giriyor. Bu şekilde de açıklamak istedim size fiyat konusunda. Şimdilik benden bu kadar. Normalde bu videoları 10 dakika bandında tutmayı planlıyorum. Biraz açtık. Bundan sonrakiler büyük ihtimalle o bantta olacak. Birkaç ek bilgilendirme yaptım. Çünkü şeyde kalmak için, takipte kalmak için BnB Games kanalını takip etmeyi, abone olmayı, bildirimleri açmayı ve düşüncelerinizi yorumlarda yazmayı unutmayın. Şimdilik kendinize çok iyi bakın diyorum. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Devam. Karşınızda Leşbi. Legends of Runeterra. Okey. Leşbi. 3 <laughs> mana 0'a 1. 3'e 1 olsa daha komik olabilirmiş. Teessüf ederim. Oyna. Beni seçtiğim bir Leş Champ olarak oynarsın. Level up'a gerek yok. Zaten başka bir kart alacağım. Okey. Funny. Tribe, okey. Aban. Beni çağırmak için field... <laughs> Beni çağırmak için Field Rush oynaman lazım diyor. Bunu biraz büyütelim bunları. Okey. Level up ölecek kadar hasar alıp level atladığımda rakip bana intikam atar. <laughs> Kasar. Yes, Tribe. Okey, adı aynı zaten. Eğer hayatta kalacak kadar şanslıysam oyunu kazanırsın. <laughs> Muhtemelen. Oğlum çok iyi lan. Oha çok iyi, nice. Oha upvote geldi lan biz basmadan. Efsane. İrebi.